Evet Bay Cengiz, bu sefer benim bir projem var.
Projemiz mi var?
Evet Bay Murat var. İkimizin de bu proje. Bak şimdi ben geçen Twitter'da bir haber okudum.
Ha.
Bir abla zengin bir iş adamıyla beraber olmuş.
Evet.
Ondan çocuğu olmuş ama adama söylememiş. Dört yıl sonra bunu öğreniyor. İşte bu test yapıyorlar. Akıllı. Evet bak bu da bir nevi günümüz avcı toplayıcılığı. Ben oradan kaybediyorum.
Hmm.
Artık on bin yıl önceki, yüz bin yıl önceki avcı toplayıcılıklar kalmadı. Bay Cengiz sen de iyi dinle. Şimdi bu kadın ne yapmış?
Dinliyorum.
Avlanmış, toplamış bak hem çocuğun hem de kendi hayatının garantisini aldı. Onun için ne yapacağız? O kadın gibi zenginlere dadanmamız lazım. E şimdi tamam. O kadın güzel, kabul ediyorum. Ben o kadar güzel değilim ama ben de başka bir özelliğimle, yani başka özelliklerimle o zenginlere avcı toplayıcılık yapıp ben de piramidin üstüne çıkacağım.
Senin başka bir özelliğin mi var Başko?
Yok.
Elde mızrak, götte yaprak, avcıyım diyorsun.
Evet.
Avcı toplayıcılar iş başında.
Ha.
Ee, ama bak. E, tamam canım olmazsa olmasın ya ama biz de avcı toplayıcı otuz birci oluruz.